Bugün ben ve ekip platformdaki en büyük Minecraft YouTuber'lardan üçü olan Sapnap, Dream ve George'la Among Us oynayacağız. Bu video duygu dolu gibi ve bayılacaksınız. Bence hemen başlayalım.
Hadi bakalım.
Ben ve mister Beast.
Biliyor musunuz, aslında ilk defa imposter oldum.
Şimdi kartı okutuyorum. Mükemmel.
Pekala, burada ceset olacak.
Öleceğim, öleceğim. Ee, Sapnap, hayır.
<laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hiç imposter olmadım.
Görevlerimi yapıyorum.
Tamam, ışıklar tamir edildi. Işıklar tamir edildi.
Chandler'ı arıyorum.
Alo?
Birbirimize yakın olalım ki güvende olalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam, seni seviyorum, hoşça kal.
Bu konuda akıllı davranmalıyız. Ben şuraya gidiyorum.
Kim olabilir bilmiyorum. Sep'i takip ediyorum çünkü ona hiç güvenmiyorum.
Tamamdır, Chandler'la birlikte takılacağız. Çünkü ne zaman bir görev yapmaya çalışsam öldürülmekten bıktım.
Aa, hayır, mister Beast birini öldürecek. <laughs> Ve yakalanacak. Birini öldürecek ve yakalanacak. Yüzde yüz eminim.
Bu görevi yapıyorum Chandler. Hop, geri gel, geri gel. Chandler lütfen beni bırakma. Chandler beni terk etti.
Bu oyun çok sinir bozucu.
Ah, şu anda gerçekten hiçbir bilgim yok. Ama kameralarımız var. Kameralarda kim var? Carl tamamen hareketsiz duruyor. Oo, Sapnap. Katil Sapnap.
Tam kamerada öldürdü.
Ha, inanamıyorum. Sapnap'i yakaladım.
Evet George, git rapor et. <laughs> Tam kameranın önündeydi. <laughs> Evet.
Hey, ceset burada.
Tamam, kim olduğunu biliyoruz öyle değil mi? Çünkü hepimiz birlikteydik.
Tek bildiğim ben değildim. Bütün oyun boyunca dört kişilik bir grupla birlikteydim. Sadece ilk roundda ölmek istemedim.
Tek bildiğim Chris değil, ben değilim. mister Beast değil ve Chandler da değil. Bu yüzden ya Sapnap ya da George.
George yakaladı. George olanları izledi.
Bekle, başlangıçta admindeydim. Ve sonra haritanın sol tarafına gittim.
Ceset neredeydi? Ceset neredeydi?
Buradan biri olduğuna inanmak için bir nedenim var. Sapnap, Sapnap, bu tur neredeydin?
Oyun başladı ve aşağı indim, tamam mı? Aşağı indim ve elektriğe doğru sola gittim. Işıkları kapatmaya çalışıyordum ve biri de...
Işıkları mı kapatıyordun?
Işığı mı kapatacaktın?
Aa, paket oldu, paket oldu.
Açacaktım, paket olmadım. Hayır, hatalı söyledim işte.
Paket oldun.
Paket oldu.
Peki güvenlikte kim vardı?
Ben güvenlikteydim. Çok ilginç bir şey bilmek ister misin Dream?
Evet, devam et.
Kameralarda birini öldüren birini görmüş olabilirim ya da olmayabilirim.
Kimdi o?
Kimi gördüm? Sapnap. Seni gördüm. Seni gördüm Sapnap.
Evet. Bunu gerçekten gördüyse niye daha önce söylemedi ki?
tamam, bekle, Bu biraz ilginç.
ben, Ben, hayır dinle. Sana nedenini söyleyeyim.
Bunu resmen uyduruyor.
George ve Sap.
Ve bu nedenle diğeri de mister Beast. Az önce her şeyi çözdüm.
Hayır, Ama bunu neden daha önce söylemedi?
Ee, çünkü çünkü bir şey söylemezsem birinin kendini ifşa edip etmeyeceğini görmek istedim.
Doğru ya, yapacağını söylemiştim.
Evet.
Ona güveniyorum. Sapnap'e oy veriyorum. Bugün erken saatlerde yapacağım dediği bir oyun vardı.
George şüpheli. Dikkat edin. Ben değilim.
Ah, inanamıyorum. Sapnap'i tamamen ifşa ettim. <laughs> Evet.
Benim peşimde. Aa, olamaz. Bu hiç iyi değil.
Kesinlikle mister Beast. Belki değil. İhtimal var, olmayabilir.
Aa, gerginim, gerginim, gerginim. Tamam.
Koşuyorum. Buradan gidiyorum.
Dikkatleri üzerime çekecek bir şey yapamam. Çünkü zaten şüpheleniyorlar.
Sisteme baktı, sisteme baktı. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan. mister Beast, hayır! Beni rahat bırak. Kovalayıp kovalamadığını bilmiyorum.
Artık mister Beast'ten korkuyorum. <laughs> Beni öldürmeye çalışıyor olabilir.
İmkanı yok, tamam.
Ben, ben ne yapacağım? Birini öldürmem gerek.
İnanmıyorum, peşimde. Yüzde yüz öyle. Bunu bilerek yapıyor. <laughs> Uzun süredir peşimdeydi. Uzun süredir peşimdeydi. Beni kovalıyor. Butona basıyorum. Toplantıyı başlatıyorum.
Oo.
Tamam Jimmy, neden beni kovalıyordun? Neden beni kovalıyordun? Yaklaşık yirmi dakikadır beni kovalıyordun.
Evet, çünkü öldürülmemek için biriyle kalmaya çalışıyorum. Ne demek istiyorsun?
Hayır, hayır. Odaları falan kontrol ediyordun. Sistemi kontrol ettiğin gibi imkanı yok.
Hayır, gerçekten seni takip ediyordum. Bak, daha önce de söyledim. Berbat dört oyun oynadım ve her seferinde ilk ben elendim.
Bakın, demek istediğim şu. mister Beast önce öldürüldü çünkü oyunda kötüydü. O hala hayatta. Nasıl hayatta? Imposter o olmalı.
Çünkü insanları takip ediyordum. Şu an kızdığın şeyi yapıyorum yani.
Dream de şüpheli gibi. Yalan olmasın.
Bence ya mister Beast ya da Dream.
Başka kim takip etmemi istiyor? Yani Dream'i takip etme hakkımı kaybettim.
Beni takip et Jimmy.
Seni takip edeceğim.
Chris, Chris sen benim kankamdın.
Tamam, yani Dream'le gitmek istemiyorum. Bence Dream ya da mister Beast olabilir. Doğrusu bence ikisi de olabilir. Dream biraz şüpheli gibi.
Görev yapıyorum, yapıyorum.
Görevleri bitirmek istiyorum bebeğim.
Ben öldüm. Ben öldüm.
<laughs>
Belki de bu Sapnap falandır. Beni öldürmesi için kapıyı kapatıyorum.
Ya bu çok komik. Moruk, hepsi benden çok şüpheleniyor. Mümkün değil. Bunu kazanmamın imkanı yok.
Bu görev çok can sıkıcı.
George nerede? George'u istiyorum.
Şu anda tüm elektrik görevlerimi yerine getiriyorum. Böylece erimeye gitmem gerektiği halde ölmeyeceğim.
Biri bana yardım edecek mi?
Lütfen reaktörden çıkma.
Aa, hayır, öldüm. Öldüm. Aa, öldüm. Yapma bunu. Öldürme beni. <laughs> Beni öldürecek. Beni öldürecek. <laughs> Hayır.
Kaç, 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 kaç.
Oo, imkanı yok. Hayır.
Hayır. Ben hmm, biliyordum. Gerçekten biliyordum. Biliyordum. Ne?
Biz gerçekten de...
İnanmıyorum. Bu çok saçma.
Evet, evet. Biz kazandık.
Oraya nasıl gitmediniz?
Acil toplantı çağrısı yapılamayacağını bilmiyordum.
Jimmy nasıl kazandı?
Çünkü siz düzeltilmesi en kolay olan şeyi düzeltmediniz de ondan. İnanmıyorum. Hadi başlayalım.
Tamam, imposter bebeğim. Hadi yapalım. Aa, sesim açılmış.
Dedektif Sapnap iş başında.
Umarım bu tur Dream'dir. Başkasının da iyi olması gerek. Among Us'ın ustasıyım.
Bekle, onu hemen öldürmeli miyim? Hemen öldüreceğim. <laughs> Sanırım A F K bilmiyorum. <laughs> Henüz kimse fark etmedi. Aman tanrım, kurtulabilecek miyim?
Aa, ilginç.
İşte havalandırmaya girsin diye yemledik ama yemedi.
Tamam, ışıklar kapalı.
Işıklar kapalı. Bundan hoşlanmadım.
Bu hiç iyi değil. Gidip görevlerimi yapacağım. Işıkları açacağım. Aa, benim için yaptılar. Carl? Carl, hayır, hayır.
<laughs> Beni öldürmeyin.
Carl korkutucu biri.
Öldürmeyin beni.
Imposter'ın ne yaptığını bilmeye gerek yok. Du, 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 du.
Ayağım.
Az önce gözünün önünde oldu. Teşekkür ederim.
Az önce animasyonu gördüğüme eminim.
Neden?
Oh.
İki kişi öldü ve katillerden birinin Chris olduğunu biliyorum.
Az önce Sapnap'le birlikteydim.
Evet, ben de tam Chris gözümün önünde birini öldürdü diyecektim.
Bekle, yani Chris Sapnap'i senin önünde mi öldürdü?
Evet, Chris tam olarak bunu yaptı.
Evet, intikamımı al. İntikamımı al.
Tamam iyi çünkü Chris'in gittiğini gördüm.
Sanırım Chris'e oy vereceğiz.
Evet, Chris resmen Snap'i öldürdü.
Bu doğru değil.
Cesedin nerede olduğunu henüz söylemedim ve Sap'ın değildi. Sap'ın cesedi değildi. Peki Josh neredeydi?
Şu anda Carl'a neden inandığımızı bilmiyorum.
<laughs> Nerede olduğumu hatırlamıyorum. Neredeydim? Dinleyin, ben değildim. Hafızam kötü.
Carl, ceset neredeydi? Nerede olduğunu söylersen kim olduğunu söyleyebilirim.
Kafeterya.
Tamam, yüzde yüz mister Beast değil.
Ben değilim, mister Beast de değil, bu kadar.
Tek bildiğim Chris'e oy vermek.
Yani mister Beast değil. Tamam.
Az önce Chris'in Snap'i öldürmesini izledim.
Gördüm. Chris'in onu öldürmeye çalışmasını gördüm.
Tamam, eğer bir şekilde bu işten sıyrılırsa birini öldüreceğim. Chris, sen en kötü impostersın.
Çok yoruldum.
Kendi güvenliğim için Chris'i satmak zorunda kaldım. Bu iş bende.
Kim olduğunu bilmiyorum. Kime güveneceğimi bilmiyorum.
İkisi de hareket etmiyordu.
Sizinle takılayım. Dört kişilik ekip. Carl, bunu yapma. Bunu yapmak istemezsin Carl.
Sadece sakin olacağız, kimseyi öldürmeyeceğiz ve ekiple takılacağız.
Aa, herkes burada. Bütün ekip burada. Olamaz. Beni öldürecek, öldürecek, öldürecek. Yapma. Tamam. Kime güveneceğim, kime? Tamam. Bir arada kalın. Birlikte kalalım. Evet, evet. Hep birlikte kalalım. Büyük, mutlu bir aile. Hayır, neden beni terk ediyorsun?
Bir ceset olacak ve sonra da bu George'un yapacağı bir şey değil. Mesela ışık. Bence Carl.
Uuu, Carl mı? Carl. Belki de Carl değildir. Çok fazla bilgi oldu. <laughs> Bununla başa çıkamam. <laughs>
Galiba Dream.
Carl izliyor.
Ah, kim o? Dream'miş. Dream'in yanında olmaktan hoşlanmıyorum.
Birinin burada olduğunu söyledi. Yani biri havalandırmada. Havalandırma nereye gidiyor?
Çok yavaş. Onlarla gitmeliyim, gitmeliydim ve şimdi biri ölecek ve ben kim olduğunu bilmeyeceğim. Mükemmel. Mükemmel Carl.
Carl ve Dream. Tamam, bunu yaparken beni koru. Koru. Peki, tamam, bunu gördün. Gördün Dream. Gördüğünü biliyorum. Hayır. Ah, bunu neden yaptın? Neden yaptın?
<laughs> Kaç, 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 kaç.
Carl kayboldu. Depoda değildi ve sonra depoya geldi.
Girme, girme, girme. Tamam. <laughs> İçeri girmedi, girmedi, girmedi.
Biri havalandırmadaydı çünkü hiç kimse adminde olmadığı halde bir kişi vardı. Tuzak olabilir. Butonu kullanacağım. Bu mister Beast'in ilk seferiydi. Yani o olmadığını biliyorum.
Gerçekten yakalanmadı. Bence bunu çok iyi yaptı.
George'un güvenlikte öldüğünü gördüm. Tam toplantı olduğunda.
Şansın yaver gitmedi Carl. Çok şanssızdın. İlk turda iki kişi öldürüldüğünde mister Beast'in yanındaydım. Bu ilk şey. Aslında bu turda seni ifşa edecektim ama...
Dream, lütfen yapma şunu. Şu anda söyleme Dream.
Aslında açığa çıktınız. Sizin sevmediğiniz şu olaydan havalandırmadaki kişinin admin panelinde görünmesi.
Dream.
Aa, inanmıyorum.
Dream.
Oradaydın işte.
Dream. Durun. Jimmy, lütfen şimdi yapma. Dream.
Nasıl yani?
Bu Dream'in derlemesine girecek. Yemin ediyorum.
Size birinci nedeni söyleyeyim. Birinci neden ilk turda çipte öldürme olduğunda mister Beast'leydim.
İnanmıyorum.
Birinci sebep bu kadar uzun bekleme süresiyle iki cinayet olmazdı ve birlikte olamazdık. İkincisi ise iki saniye önce biri öldüğünde mister Beast'le birlikteydik.
Evet.
Uzaktaki tek kişi sendin.
Bu çok komik çünkü aslında benim ve Carl'ı suçluyor. <laughs>
Üçüncü sebep o turda admin kısmını izliyordum ve George kafeteryadaydı ve mister Beast benimle birlikteydi ve depoda bir kişi daha vardı.
Tamam.
Ve depoda başka kimse yoktu.
Tamam bence şöyle olsun.
Mesele şu, havalandırmada olan sendin.
Tamam bence şöyle olsun. İzleyen herkesin bu satışla hiç bilgim olmadığını bilmesini istiyorum. Tek istediğim bu.
Arka arkaya imposter kazandı.
İnanamıyorum yani.
Herkese teşekkürler.
Jimmy! Woo!
İmkanı yok.
Nasıl kazandık ama?
Başardık!
Ne?
<laughs> Evet,
Ne?
Dream seni kandırdı.
evet, evet.
Bu delilik. Bu nasıl oldu? Onunla birlikteydim.
Cesedimi nasıl görmedin Dream?
Görmedim. Aa, mister Beast'le birlikteydim. Gerçekten reaktörü yapmak için onu iki saniyeliğine bırakmış olmalıyım.
Evet, evet.
Ve hepsi bu.
Tek söylediğim bir dahaki sefere imposter olduğumda kazanmama izin vermeyin.